Sadece seçim zamanı değil, önemli olan her zaman halkın yanında olmalı. Biz de her zaman halkın yanındayız, halkın yanında devam edeceğiz. İnşallah anavatan ruhunu tekrar eskisi gibi yaşatmaya çalışacağız. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Hayırlı işler. Hayırlı Aslan Anavatan Başkanı. Nasılsınız abi? Nasıl abim, iyisiniz? Kolay gelsin. Allah razı olsun. Sağ olasınız. Sağ olun, görüşürüz.
Hürmetler, hürmetler sizden var. Size Allah rast getirsin. Hürmetler. Başarılar inşallah. Başarılar abim benim. Başarılar.
İnşallah iyi olacak.
Anavatan İl Başkanı.
Allah razı olsun size. Allah arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz inşallah.
Elhamdülillah, çok şükür. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Merhaba. Allah utandırmasın.
Nasıl işler, nasıl? Allah razı olsun.
Vallahi
İnşallah. Size de başarılar. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Eyvallah başkanım. Başlatmak için Genel Başkanımız İbrahim Çelebi ile birlikte biz de burada bu kadar 2 yıldır, 2,5 yıldır ortada ne seçim var ne bir şey var, sürekli sahada Allah razı olsun. Kolay gelsin. Görüşürüz. Allah. İbrahim abi baştacı büyüğümüzdür, abimizdir. İbrahim abiyle inşallah daha iyi. En iyisi. Allah kolaylık versin. Çay içesin. Kolay gelsin ustam.
Dediğiniz gibi daha güzel oldu. Çalışmaları, şeyleri. Hakikaten yani İbrahim de çok zaman anlatıyor.
Bugünkü Topçu Meydanı esnafımızı ziyarette bulunduk. Bize önderlik, abilik yapan değerli esnaflarımız İbrahim Tahtasız ve Mustafa Çelik Başkanımız abimizle birlikte bugün esnafımızı ziyarete bulunduk. Esnafımızın baktığımızda özellikle Topçu Meydanı'nda, Şanlıurfa'mızın Topçu Meydanı'nda Karabalık Caddesi'nde bulunan bu kısım esnafımızdaki aldığımız bilgiler, esnafımız gerçekten burada hiçbir zaman doğru dürüst hizmet yapılmadığı göz önünde ve akşamları, özellikle akşamları burada bulunan gençlerimiz, başıboş gezen gençlerimiz, madde bağımlısı kullanılan gençlerimiz gerçekten buradaki esnafımız, badem bağımlısı kardeşlerimizden çok rahatsızdır.